Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişi bugün seni soracağım. Herkes odaklansın lütfen. Aslında gerçekten seni hayatında istiyor mu? Sen, sen, sen. Kolektif bir okuma olacak ama çoğunuz uyumlanacaksınız arkadaşlar. Ne soracağız? Seni hayatında gerçekten istiyor mu? Küs, ayrı, dargın ya da ex partner hiç fark etmez ya da birliktesiniz ama sorunlarınız var. Bakın soracağız sorumuzu. Ama onun öncesinde evet arkadaşlar totemleri unutmuyoruz. Videoya yeni denk geldiğiniz saati. Ayrıca bakın beğenileri de unutmuyoruz. Yeni denk gelen arkadaşlar mutlaka abone olsunlar. Niyetler o şekilde. Bunu biliyorsunuz. Özellikle şunu da hatırlatmak istedim. Bildirimleri açın arkadaşlar, olur mu? Son zamanlarda shorts videolarımda bir sıkıntı var. Onun için gün içerisinde attığım shortsları mutlaka bakın. Hem küçücük bir mesaj alıyorsunuz. Onları da bir beğeni koyarsanız beni de mutlu edeceksiniz. Olur mu arkadaşlar? Haydi bakalım. Önce aklımızdaki kişi aslında şu an ne durumda diye bir okumak istedim. Şu an hayatında ne oluyor? Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, görüyorsunuz. Peki gördükleriniz doğru mu? Değil mi arkadaşlar? Hemen şöyle bir odaklanalım. Evet, aklımızdaki kişiye soracağız. Şu an ne durumdasın aslında? Evet, şu an ayrı düşmek, bakın. Şu an küs ayrı dargınlar için ya da fikirsel ayrılıklar olabilir arkadaşlar. Kişi hayatınızdadır da fikirsel ayrılık yaşıyorsunuz dedi ki ayrı düşmek belki de bazen olması gerektiği içindi diyor. Ve burada bazı insanların maskelediği tarafları vardı ve bunları da fark ettim diyor. Bakın maskelenen durumlar hayatımın içerisinde açığa çıktı. Neydi? Evet, o doğru söylüyordu diyor. Bakın arkadaşlar, benim görmek istemediğim şeyleri bana göstermeye çalıştığı halde görmeyişim, maskeleyişim beni sıkıntıya soktu dedi. Özellikle şu an için karşı tarafa bir mesaj yollama, bakın özellikle kavuşma isteği ve konuşma isteği içerisinde aklınızdaki kişi. Bazı insanların maskelerinin düştüğünden bahsediyor kendiyle alakalı ve şu an kendini çaresiz hissediyor. Burada bir çıkış yolu arıyorum diyor. Odaklanın arkadaşlar lütfen, çıkış yolu arıyor. Çünkü zamanında, bu arada gündeminde verdiği enerji sizsiniz.
Zamanında sizin söylediklerinizi algılayamamış ya da anlamak istememiş. Ben oraları diyor bir kapattım, dikkat almadım ama bugün geldiğim noktada yanlıştı dedi. Özellikle şu an bu yanlıştan dönmek istediğini söyledi. Ama bakın yalnız kalıp dua etmeye ihtiyacım var. Dikkat ederseniz ilk baştaki kartta ne demişti? Bazen galiba ayrı düşmek gerekiyor. Bazı insanların, yani benim bir şeyleri anlayabilmem için dedi. Burada gerçekten böyle kendini bir içine kapatmış. Çok da insanları dinlemiyor aslında arkadaşlar aklınızdaki kişi. Daha çok kendini dinleyen bir enerjiden bahsediyoruz aslında. Ve devam edelim arkadaşlar kişinin gündemine devam. Odaklıyız değil mi? Hadi bakalım ne durumda sorumuzun cevabını alıyoruz. Geçmişle yüzleşiyorum dedi. Muhteşem. Enerjinize sağlık. Şu an geçmişle yüzleştiğini ve diyor ki romantizm, evet bunları yaşamanın çok güzel olduğunu fark ediyorum. Ve onu özledim dedi. Kimden bahsetti? Sizden bahsetti arkadaşlar gündemindeki enerji. Şu an kaygılı. Ne demişti? Dikkat ettik değil mi arkadaşlar? Çaresiz bir vaziyetin içerisindeyim ve bir çıkış yolu arıyorum. Kaygılıyım diyor. Kartlar da birbirini çok da fazla destekliyor. Ne diyelim? Depresyondayım. Evet, yalnız kalıp, bakın, yalnız kalıp dua etmeye ihtiyacım var demişti değil mi? Dinlenmeye ihtiyacım var çünkü depresyondayım. Bu durumla alakalı dedi. Çok önemli. Lütfen çok dikkatli dinleyin arkadaşlar. Özellikle söyledim. Çok teşekkür ederim. Önceki videomda da lütfen atlamayın. Atladığınız zaman, yani videoları bir tuşla atladığınız zaman bir kartın açılımını dikkatinizden kaçar ve bütün açılımı değiştirir. Zaten kısa video çekiyorum arkadaşlar. Özellikle o nedenle dikkatiniz dağılmasın diye sadece açılımı yapıyorum, çıkıyorum dikkat ederseniz. Uzun da konuşmuyorum. Çünkü mühim olan sizin orada almanız gereken mesaj. Ve ne dedi? Yalnız kalıp dua etmeye ihtiyacım var. Çünkü depresyondayım dedi. Derseniz ki Nermin Hanım ben onu görüyorum, hiç öyle değil. İşte aslında sizin gördüğünüz gibi değil diyor kartlar bize. Evet, şimdi ona seni sordum diyoruz. Odaklı mıyız arkadaşlar? Hadi bakalım bugün de şöyle mor lila kartlarımızın güzelliğine bakar mısınız? Evet, ama yine de aşkı çağıracağız değil mi? Hadi aşkı çağıralım. Şuradan bir kartla şöyle bir soralım. Evet, dedi ki açılım neydi arkadaşlar? Açılım şuydu. Dedik ki seni aslında hayatında istiyor mu? Bakın oradan bir kart, aşkı çağırdık. Ne dedi? Evet, tabiat. Diyor ki bir kişiye ya da bir duruma karşı duyulan özlenemez istekler, irade dışı koparılamayan bağlar ve saplantılı olarak bir kişiye ya da bir duruma bağlanma sizi hayatınızda istiyor mu, gördünüz mü? Bakın aşkı çağırın arkadaşlar. Kırmızı alevdir, aşktır biliyorsunuz. Ve dedi ki evet, açılımda direkt benim ona karşı diyor zaafım var ve istesem de istemesem de ona özlem Duyuyorum diyor. Özellikle bağımlılığından da bahseder aslında. Bunu da söyleyelim. İstesem de çıkamıyorum bundan dedi. Evet, devam edeceğiz. Aklınızdaki kişi ne soruyorduk? Ona seni sordum. Sizi, seni, seni ve seni. Bakın herkes odaklansın. Aslında hayatında istiyor mu? Yeniden başlangıç dedi. Yapın lütfen totemlerinizi. Bunu gördüğünüz saatte yazın, olur mu arkadaşlar? Tabii aklınızdaki kişinin baş harfini de yazın. Hadi bakalım. Yeni yeni yeniden sıfır enerjiyle muhteşem bir açılım. Arkadaşlar kolektif bir okuma. Biliyorsunuz her birinize uyumlanmaz ama kolektifin çoğuna uyumlanacak. Beni okusun derseniz bireysel danışmanlık almanız lazım biliyorsunuz. Yeni yeni yeniden. Haydi bakalım. Tabii ki istiyorum dedi yeni enerjilerle. Bazen evet bu konuyla alakalı kafamın karıştığı doğru ama duygularımda çok netim dedi. Kafa karışıklığı yaşıyor olabilirim ama duygularımda eminim. Neydi bakın, özlemek ve kupa kralı ya da kraliçesi, kartların erili dişili yok. Hadi bakalım kolektifim dedi ki tabii ki seni hayatımda istiyorum çünkü duygusal olarak çok yükselişim var. Sadece bazı şeyleri galiba çünkü kaygılandığı durumlar var. Biraz çaresiz hissediyordu kendini. Dikkat ederseniz depresyon. Burada diyor ki biraz zamana mı bıraksam acaba, hemen aniden mi gelsem dedi. Çünkü arkadaşlar sizi üzdüğünü kırdığını farkında olan bir enerji. Bakın fazlaca yaraladım seni. Karta bir bakabilir miyiz? Evet, fazlaca yaraladım seni diyor bu ilişki esnasında. Buraya kadar da arkadaşlar evet aklınızdaki kişi ne diyordu bize? Seni hayatında istiyor mu diye sorduk. Net bir açılım tabii ki istiyor. Sadece zamana bırakıyorum biraz dedi. Çünkü yaralar sarılması gerekiyor ikimizin arasında. Ben de depresyondayım. Benim de hem kendimle ilgili hem bizle ilgili sıkıntılarım var diyor kişi bize arkadaşlar. Devam edelim. Kıskançlık enerjilerinden bahsetti. Evet arada diyor böyle durumlar oldu. Ama bunları sana haykıra haykıra anlatmak istiyorum. Benim aslında duygularım tamamen sende diyor. Mücadele etmem gerekiyor. Biliyorum çünkü o kadar özledim ki seni. Bakın arkadaşlar şöyle bilerek gösteriyorum kartları. Ne okuyor Nermin Hanım demeyin diye. Bakın arkadaşlar bu çok önemli. Kartları da gösteriyorum, okuyorum. Bilin diye okuyorum. Ne dinlediğinizi, ne seyrettiğinizi bilin. Ne diyordu? Bakın sana doğru gelen haberler var. Çok özledim. Evet bakın hem özledim hem duygusal olarak olmuş bir enerji artık. Duyguları çok yükselmiş. Seni hayatında istiyor mu diye sorduğumuzda mücadele etmem lazım dedi. Bunun için biraz evet güvenini kazanmam lazım. Çünkü kaygılıyım. Özellikle çözüm yolu arıyorum şu andaki enerjilerde. Biraz zaman gerekiyor. Çünkü şurada kıskançlık enerjilerinden kaynaklı olarak bir güvensizlik oluşturdum. Sen de farkındayım. Ama aşığım dedi. Bakın aşığım, aşk. Bu arada sizi yaralamasının da Aslında onu düzeltmekten bahsediyor da ama şunu bil, yani ben seni de yaraladım, aramızdaki aşkı da yaraladım diyor aklınızdaki kişi. Müthiş bir açılım arkadaşlar. Bu kartlar ne kadar sizi okuyor onu bilmek için biliyorsunuz mutlaka öneririm. Bireysel danışmanlık arkadaşlar alın. Uyumlandığınız insan önemli. Benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var. Hadi bakalım neydi sorumuz? Ona seni sordum. Sizi hayatında istiyor mu? Tabii ki istiyor. Fakat dedi ki somut adım atmam gerektiğinin farkındayım. Bu nedir? Elle tutulur, gözle görülür. Ama bunun için ufak ufak gelmem gerekiyor dedi. Çünkü bakın, çünkü bu arada kıskançlık enerjilerinden, üçüncü kişi ya da üçüncü durumlardan, ilişkiniz bugün her ne sebepten bu durumdaysa, ayrılıksa neden ayrılık veya birlikteyseniz ama çatışma, aranızdaki fikirsel çatışma. Diyor ki bakın her ne sebepten olursa olsun ben bu durumdan istemeyerek gittim dedi. Ama geldiğim noktada, bugün gittiğim yerde olmadı diyor, sana bunları haykıra haykıra anlatmam gereken şeyler var. Seninle olmak istiyorum, bakın seninle olmak istiyorum. Mücadelemi bizim için vereceğim dedi. Hatta böyle bir eğleneceğiz, kutlayacağız, insanlar da görsün. Herkesin bildiği alelem bir ilişki olsun diyor. Özellikle gizlenen durumlar varsa aslında. Çünkü evet ben seni kaybetmek istemiyorum. Burada sarsılan güveni de toparlamaktan bahsediyor. Bunu nasıl yapacağım? Bunu düşünüyor. Şu an bakın depresyonda, üzgün, bakın ama aşık birinden bahsediyoruz. Şu an sizin yokluğunuzu çok fazla çekiyor. Her anlamda yoksunum diyor kendimi. Maddi manevi, manen, madden her şekilde eksik hissediyorum. Bunu bil istiyorum dedi. Ona seni sorduk dediğimizde sen olmalısın benim hayatımda dedi. Arkadaşlar yalnız kalıp dua etmem lazım. Depresyondayım, üzgünüm seni üzdüğüm için, aşka karşı böyle bir şey yaptığım için dedi. Şu an kendimi iyi hissetmiyorum diyor aklınızdaki kişi. Sizi hayatında istiyor mu? Tabii ki istiyor. Devam edeceğiz. Hadi bakalım şöyle, şöyle bakalım. Devam ediyoruz. Evet ayrılık yaşadık dedi. Bakın kalbini kırdım ama benim kalbim de kırık diyor. Burada arkasını dönen giden demiştik değil mi? Ama istemeyerek gidilen, bırakılan bir durumda. Fakat istem dışıydı. Olması gerekmiyordu ama o an o olmalıydı dedi. Şu an kendini çok üzüntülü hissediyormuş. Bakın kalbinizi kırdığı için ve ayrıldığınız için şu an çok üzgün kişi. Şu an şifalanmaya ihtiyacı var. Mücadele edecek. O haber size gelecek. Onun hayatında olmanızı tabii ki isteyecek. Çünkü duygusal olarak şu an çok yüksek. Belki de arkadaşlar, belki de bugüne kadar hiç olmadığı kadar duygularının yüksek olduğundan bahsediyor bize kartlar. Ve devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir düzelteceğim. Burada bir şifalanma ihtiyacı var aklınızdaki kişinin. Kavuşmak istiyorum. Hadi bakalım yapın totemi. Şifa önemli. Çünkü kavuşmak istiyorum diyor.
Burası önemli arkadaşlar. Kavuşmak için bir şifadan bahsetti. Her an bir sürpriz yapabilirse aklınızdaki kişi. Sürprizler müthiş değil mi arkadaşlar? Hep beklediğimiz, hep istediğimiz şey. Çünkü depresyonda, iyi değil, mutsuz, bazı insanların gerçek yüzlerini görmüş. Hatta burada özellikle de şunu söylüyor. Sen bir şeyleri göstermeye çalıştın. Ben farkında da olsam o olayın üzerini kapatmıştım diyor kişilerle alakalı. Bu özellikle önemli. Kıskançlık enerjilerinin de evet burada senin kalbini kırdım dedi. Kıskançlık enerjileri illa üçüncü bir durum olması gerekmiyor ki. İşine gücüne karşı çok yoğun olabilir. Veya işte üçüncü kişi değil ama üçüncü durum ailesiyle çok ilgileniyordur, arkadaşlarıyla çok ilgileniyordur. Siz ilgisiz kalıyorsunuzdur. Dolayısıyla her anlamda bir kıskançlık enerjisi çalışabilir. Kolektif bir okuma olduğu için arkadaşlar herkes durumuna göre alacak bu okumayı. Şöyle bir devam edeceğim. Evet, aklınızdaki kişi sizi hayatında istiyor mu? İstiyorum. Bu acıyı yaşamam gerekiyordu demek ki. Ayrılık enerjisini yaşamam gerekiyordu ki bazı şeyleri daha net anlayabileyim dedi. Özellikle şu an aydınlandığını, üzüntü duyduğunu, kendini bile neden bu ilişkiden gittiğini merak ediyor aklınızdaki kişi aslında. Kendini sorguladığı bir durum. Yani kalıp mücadele etmeliydim ama o an yapamadım ve gittim dedi. Karar vermekte zorlandığı durumlar her an yazmak istiyor. Bakın her an durumu toparlamakla ilgili durumları var içerisinde. Kısa süre, bakın kısa süre diyor. Kısa süre her anda olabilir ama çok kısa bir sürede de olur dedi. İletişim kurma. Hadi bakalım yapın totemleri. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuz uyumlanacaksınız bakın. Ama kolektif bir okuma, kavuşmak, bakın iletişim her an böyle bir durum olacak. Çünkü sizi hayatında istiyor. Ve diyor ki umudumu kaybetmiyorum. Çünkü bir şansımız, ikinci şans mutlaka var biliyorum dedi arkadaşlar. Tabii belki kolektifin çoğunluğunda arkadaşlar daha önce birçok kez yaşanan durumlarda olabilir ama hep bir şans aslında vardır diyor aklınızdaki kişi. Peki arkadaşlar siz bu durumla ilgili ne söylüyorsunuz kişiye? Onu dinledik. Bakalım sizin enerjiniz ne söylüyor? Beni çok fazla hayal kırıklığına uğrattı diyorsunuz kişi için. Tutkulu olduğunu düşünüyordum. Yani bizim ilişkimiz güzeldi, tutkulu olduğunu düşünüyorum diyorsunuz ve şu an öfkeliyim. Hayal kırıklığına uğrattığı için öfkeliyim. Bu böyle biri olduğunu düşünmedim diyorsunuz aslında. Öfkeniz de sadece hayal kırıklığınızdan kaynaklı olarak. Peki şu anki durumda ortak enerjinize bir kart seçelim. İkiniz de bu ilişkide kendinize şu an hangi durum yaşıyorsanız yorgun hissediyorsunuz arkadaşlar. İki tarafın da dinlenmeye ihtiyacı var aslında. Hem karşı taraf durumu zaten anlattı ama sizde de bir yorgunluk hissi var diyor kartlar. Mutlaka dinlenmelisiniz diyor arkadaşlar. Peki şuradan bir Şöyle bir Rumi'den bir destek isteyeceğim aklınızdaki kişiyle alakalı. Oo, müthiş. Yapın, yapın totemleri. Arkadaşlar yapın toteminizi. Bakın büyücü kartımız bizim muhteşem bir karttır. Diyor ki Süleyman'ın krallığının mührü gibidir. Bütün kapılar açılacak dedi. Evet, aklınızdaki kişi için size karşı iletişimde, somut adımda, her şeyi toparlamakta ve hayata daha ateşli, daha arzulu devam edecek diyor bu ilişki. Rumi'yi destekledi, her şey değişecek, dönüştürecek dedi aklınızdaki kişi. Muhteşem bir açılım arkadaşlar. Çok nadir gelir biliyorsunuz. 22 büyük arkanının en güzellerinden bir tanesidir. Süleyman'ın krallığının mührü gibidir dedi arkadaşlar bize Rumi. Muhteşem bir açılım. Çok keyifli okudum ben de arkadaşlar. Evet. Kolektif okuma biliyorsunuz ama mutlaka bireysel danışmanlık alın arkadaşlar. Benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var. Bu arada özellikle Shorts'lara dikkat etmenizi rica edeceğim. Orada bazen sıkıntı olabiliyor. Onun için gün içerisinde atıyorum Shorts'ları. Lütfen Shorts'lara kolektifim, abonelerim denk geldiğinde orada mutlaka bir beğeni koysunlar. Anlaştık değil mi? Ne diyelim? Evet. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Hadi bakalım yapın toteminizi. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.